Belki çok kaba kuvvet vardır, kavga vardır. Evet. Güzel olmuş mu? Benzemiş mi?
Araba. Bebeğim gelmiyor İstanbul'a. Olmaz olmaz o.
Ali Baba'nın bir oteli var. O otelin
Peki çocuklar, size bir soru daha soruyorum. Belki çok kaba kuvvet vardır. Sınıfı hepimize gel aslanım, gel canım, gel yakışıklı çocuk. Sen
Ben bir hayvanın em, ayağını.
alkışlıyoruz. Alkışlayalım.
O Fatih be. Alın size kız veriyorum. Bebeğim gelmiyor İstanbul'a. Olmaz olmaz o.
Ali Baba'nın bir oteli var. O otelin de surileri var.
Siz çocuklar yarım söyleyip kaçıyorsunuz. Gel. Ama tamam. Sen gel o zaman. Peki çocuklar, size bir soru daha soruyorum. Siz
Kedi. Anlat bakalım bize neden kedi? Şarkı da söylüyorsun. Bize söyle o zaman hadi.
Hadi.
Çocuklarımı getirdim. Şimdi orada boya yapıyorlar yüzlerine. Onlar onu istemişti. Onun için onlar sevindi. Onların için ben de sevindim.
Ben Hüseyin Uçar, Ortaköy muhtarıyım. Çocuklar mutlu. Sanat ve sporla iç içeler. Yaz aylarını iyi değerlendirmeler açısından böyle etkinlik güzeldi. İnşallah yaz içinde bir tane daha etkinliğimiz olur. Bu çocuklar için de iyi olur. Buradan Büyükşehirimize, Ahmet Aras Başkanımıza teşekkür ediyorum. Hafta içi erken saat olmasına rağmen katılım yine güzeldi.
Emir Demir. Yüz boyama etkinliği yaptık. Masa tenisi oynadık, futbol oynadık, basketbol oynadık. Bir şeyler kazanmamızı sağlıyor. Bir şeyleri daha da çok öğrenmemizi sağlıyor.
Seyfullah Demir. Yüz boyama yaptık, oyunlar oynadık, parkur yaptık, sonra görsel yaptık. Ondan sonra da şarkı falan söyledik. Yani spor yaptık, eğlenceliydi. Basketbol falan oynadık.
Oyun oynadık, şarkı söyledik. Bir de boyama yaptık, oyunlar vardı, onları oynadık.
Bulem Çiftçi. Bu etkinliklerde masa tenisi oynadık, basketbol oynadık. Eğlenceli geçiyor. Arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Evde birazcık sıkılıyordum tabii ki. Burası iyi geldi bana açıkçası.
Tanem Su Uçan. Çok mutlu oldum. Eğleniyoruz arkadaşlarımla birlikte. Masa tenisi oynuyoruz, basketbol oynuyoruz.
Ben Savaş Ünlü. Ve buradaki etkinlikte çocuklara ben mizahı şey öne sürdüm yani mizahtan bir şey de yapalım. Bir şey hayvan taklitleri, hayvanlara şarkı söylettik. Onun dışında işte çocuklar anılarını anlattı, şiirler okudular, türküler söyledi ve ya bunlar aslında her şey unutulur ama bu yapılan etkinlik hayat boyu unutulmaz. Çocuklar gülsün istiyorum ben. Böyle bir etkinliğe imza atması da güzelliğin yani çiçek açmış halidir. Böyle domur domur çiçek açtı. İşte bu çocukların sevincini nerede bulabilir? Güzel insanlar geliyor. Çünkü yönetenler güzel insanlar.
Merhabalar, ben adım Ceren Uçar. İki çocuk annesiyim. Yaz tatili için böyle etkinlikleri düzenlemiş olması Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a teşekkür ederiz. Çocuklar yaz aylarında evdeler, sıkılıyorlar. Bugün güzel bir gün geçirdiler. Bunun için emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Yüz boyamalar vardı, karikatürleri çizildi, e, parkur oyunları oynandı, işte e, basket oynadılar, tenis, masa tenisi oynuyorlar, şarkılar söylediler. Güzel, keyifli bir gündü.
Merhaba, ben karikatürist Halit Kurtulmuş Aytoslu. Çok güzel bir etkinlik oluyor gördüğünüz gibi. Bizler çok eğlendik, çocuklar da çok eğlendi. Yurt dışında ve yurt içinde birçok defa katıldım. Fakat buradaki ilgiyi ben başka yerde göremedim diyebilirim açıkçası. Dolayısıyla bu etkinlik için bizi davet eden e, Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür etmek istiyorum. Başkana da şöyle güzel bir hediye yapmak istedik. Sulu boyayla şöyle bir e, karikatür e, çizip en kısa zamanda da kendisine hediye etmek isteriz açıkçası. Umarım ona bir sürpriz olur. Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin başlatmış olduğu bu tarz daha böyle kenar bölgeler içinde bir projelendirip e, ülke için bir referans olur, bir rol model olabilecek bir etkinlik e, başlangıcı olabilir diye düşünüyorum. Olması da çok iyi olur bence.